Merhaba arkadaşlar, Tribün kanalına yeniden hoş geldiniz. Bu hafta arkadaşlarım Serkan, Mete ve Batuhan'la beraber oynanan Fenerbahçe Göztepe Spor, Galatasaray Alanyaspor maçlarını yorumlayacağız. Beşiktaş haftayı bay geçti. Trabzonspor'da hoca değişikliği mi gerekiyor tartışmaları devam ediyor. Oldukça dolu bir hafta geçirdik. Serkan, seninle başlayalım. Fenerbahçe Göztepe Spor maçı. Neler düşünüyorsun?
Yani Fenerbahçe'den tabii ki galibiyet bekliyorduk. Yine istediğini aldı, biraz zor olsa da. Burada hakem faktörü çok önemli. Bence rezalet bir hakem yönetimiydi. Yani hem iki taraf için de aynı şeyi düşünüyorum. Sadece Fenerbahçe açısından değil. Ama hani şöyle bir durum da var. VAR neden var? Yani kulüpler bu VAR sistemine belli bir ücret ödediler. Artık maçlarda hatalar olmasın diye. Eğer siz hala VAR'da üçüncü kez izleyip aynı hataya penaltı veriyorsanız ortada hiçbir dokunma yokken. Yani bu artık skandal veya birilerine bir operasyon yapılıyor gerçekten. Yani bunu görmemeleri imkansız. Hani hiç kimse VAR'da görmedi veya işte son dakikada kalkarken temas var diye bir durum yok. Tamamen ortada hiçbir temas yokken penaltı çalındı ve hakem VAR'a bile gitmedi. Zaten geçen sene Fenerbahçelilerin en çok eleştirdiği konu buydu. E, bu sene de galiba böyle geçecek. Zorlu geçecek biraz. Onun dışında Göztepe'ye bakarsak Göztepe'de bir tek Halil çok iyiydi. Nazım Sangare tarafından bayağı bir e, oradan beslendi yani. Nazım Sangare son
Ve kaledeki İrfan Can'a da bir değinmen lazım bence. Olağanüstü bir maç çıkardı.
yani çok olağanüstü değildi benim açımdan. Hani standart ama evet güzel bir performans diyebiliriz. Ama hani mükemmel miydi? Bence çok da mükemmel değildi. Sonuçta üç tane gol yemiş birisinden bahsediyoruz. Ee, onun dışında ben Gökhan Gönül'ün eksikliğini hissettim. Yani yetmiş dakika Nazım Sangare çok güzel oynadı. Ama son yirmi dakika üç tane pozisyonda Halil'e geçiş verdi. Birisi gol oldu, <laughs> birisi çok tehlikeli oldu. Yani oradan iyi beslendi Göztepe. Onun dışında Sosa'nın performansını ben çok beğendim. Samatta'ya attığı paslar inanılmazdı. Cisse ve Samatta en az dört tane çok net gol pozisyonu kaçırdı. Ve farklı gidebilecek bir maçı Fenerbahçe yine zora soktu. Tabii ki bu Fenerbahçe'nin genetiğinde var. Yani biz kolay maç yani kazanamıyoruz. <laughs> Ben hiç hatırlamıyorum yani kolay maç kazandığımızı. Onun dışında yani izlemesi çok zevkli bir maçtı. Ama e, ben Fenerbahçe'nin gelecek maçlar açısından da bayağı ümitlendirdi beni bu sene. Çünkü oyuncu rotasyonu çok geniş. Mert Hakan Yandaş çok son, sonralardan girdi. Onun dışında baktığımız zaman daha Perotti gelecek. Yani her hafta beni heyecanlandırıyor Fenerbahçe.
Evet, her hafta üstüne koyarak giden bir Fenerbahçe var.
Evet.
Mete, sen ne düşünüyorsun?
Ee, ben şu anda maçlar hakkında çok konuş, yorum yapmayacağım. Ee, Göztepe Fenerbahçe maçı Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sonuçlandı. Galatasaray evinde kaybetti. Beşiktaş bay geçti. Bunlar hep olan şeyler. Ben hakemleri konuşmak istiyorum daha çok. Yani ben e, hakemler konusunda şöyle düşünüyorum. Artık e, Serkan operasyon dedi, kendi açısından öyle değerlendirdi ama bence ne operasyon ne bir takımın kayrılması ne bir takımın e, küçük düşürülmesi, artık bunlar e, bana saçma geliyor bunları konuşmak. Şöyle bir durum var. Türkiye'de hakemler kötü. Türkiye'de futbol kötü yönetiliyor. <coughs> Ben artık bunlara girmek istemiyorum. Yani hakemlerimiz kesinlikle art niyetlidir. E, federasyon kesinlikle art niyetlidir bana göre. Artık bunlar hep olan şeyler. Ben artık e, hakem konuşmak istemiyorum. Yani karar konuşmak istemiyorum. Eyyam yapılıyor, VAR'a gidiliyor, VAR da çözüm olmadı çünkü e, niyet kötü.
Evet, bu bir tepki seninki de. Fakat mesela benim bakış açımdan hakemlerdeki en büyük sıkıntı bence standart eksikliği. Çünkü senin de dediğin gibi bir hafta takıma penaltı verilen sonraki hafta diğer takıma verilmiyor. Veya aleyhine veriliyor, kendisine lehine verilmiyor. Çok skandal yönetimler izliyoruz. Özellikle son birkaç seneye sıkıştırılmış durumda. Ama biz yine konumuza dönelim. Batuhan, haftanın maçları neler diyorsun? Evet, lütfen devam.
Mete bir çıkış yaptı. Hakemlere güvenmediğini söyledi. Ben hakemlere güveniyorum. Türk hakemlerine güveniyorum. Onlar bizim evlat.
Hakemler de hata yapabilir yani.
Tabii tabii tabii. Ben mesela Premier Lig izliyorum. Naçizane. Bütün hafta hakemler konuşuluyor. Başka liglerde de hakemler konuşuluyor. <laughs> Yani onların da standartı yok demek ki. Yani ben çok şey görmüyorum yani. Maçtan sonra hakemleri tartışmanın artık çok da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dünyanın en iyi hakemini getir. Bir derbide yine tartışılacak yani. Bütün kararları bak doğru versin.
Peki şey diyebilir miyiz Batuhan?
Efendim.
Şey diyebilir miyiz? Herkes öldürür sevdiğini.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Biraz hem orijinal konularımıza dönelim.
Yani Türk futbolunu ileriye götüren bir tartışma olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında e, Fenerbahçe maçı ile ilgili e, maçı izlemediğim için çok yorum yapamayacağım. Ama e, yani Fenerbahçe istediği puanı almış. Yani helal olsun. Ben maçı birazcık işte sonlarını izleyebildim. Çok da böyle Göztepe pozisyon bulmadı yani. Hani baskı kuramadı daha doğrusu. Pozisyon buldu da hani baskı kuramadı. Hani böyle sağlı sollu gelirsin falan. Öyle de bir şey olmadı. Yani e, Galatasaray maçına da geçersem yani ben sadece şunu göstermek istiyorum. Yani, ha, bu nedir ya? Baba biri bunu bana açıklasın ya. Ya valla ya otuz dört yaşında kaleci bu hatayı yapar mı abi?
Bu haftanın iddaa bültenindeki müziği de bir nokta koyalım diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.